Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Bugün on üç Eylül iki bin yirmi beş, Cumartesi gecesi. Felaket dozumuzu almaya hazır mıyız? O zaman başlayalım. Ve dozu da önümüzdeki günlerde daha da arttıracağımızı şimdiden söyleyeyim. iki çarpı, üç çarpı böyle gideceği belli. Bakın başlıklardan söyleyeyim en başta. Bugün yine bir şafak operasyonu. Bayrampaşa Belediyesi'ne belediye başkanı ve beraberinde kırk dört kişi gözaltına alınıyor. Bir diğer haber, Kıbrıs'a İsrail füzeler gönderiyor Rum kesimine. Hava savunma füzeleri neye hazırlanılıyor? Ve meğerse bir de Kıbrıs'ta bizde hani şey olmuştu ya, geçenlerde konuştuk. Sığınak meselesi. Kıbrıs'ta önceden bunlara başlamışlar. Sivil Savunma Teşkilatı sığınaklarla ilgili kararlar almış. Ardından tatbikatlar yapılmış. Bak bizim dikkatimizden kaçmış bunlar. Siren ve sığınak tatbikatları bugün de, yani bugün derken haberlerin düştüğünü ama e, son bir iki gün içerisinde İsrail'den gelen hava savunma füze sistemleri. Konuşacağız bunları. Ne oluyor? Neye hazırlanılıyor? Ondan sonra Kamçatka'da yine dev bir deprem oldu bugün. yedi nokta dört şiddetinde tsunami bekleniyor. Bir diğer başlık. İngiltere'nin belki de tarihinde gördüğü en büyük veya en kalabalık protestolardan biri bugün gerçekleşti. Amerika'daki mesela Charlie Kirk suikasti, her şey birbiriyle bağlantılı, ilişkiler de kurulacağız, kuracağız bugün. Bakacağız. Başlıklarımız böyle. Şimdi ilk haberimizden başlayalım. Bayrampaşa Belediyesi'nin e, başkanı Hasan Mutlu ve beraberinde kırk dört şüpheli sabahın erke-, erken saatlerinde gözaltına alınıyor. Zamanlama ilginç. Bütün Türkiye'nin tabii yolsuzluk soruşturmaları kapsamında. on beş Eylül Pazartesi günü beklediği ve bütün Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşeceğini beklediği mahkeme kararı. Nedir o? C H P'nin şu anki yönetiminin belirlendiği kurultayın iptal davası ve bunun devamında gelebilecek adı konmamış dolaylı bir kayyum atanması.
Şimdi bakın, herkes pazartesi günü bekliyor değil mi? Ben ilginç bir fikir atayım ortaya. Pazar gecesi bile başlayabilir hikaye, olaylar. Nasıl başlayabilir? Aynı geçen hafta, geçen pazar olduğu gibi. Ne olmuştu geçen pazar hatırlıyor musunuz? C H P'nin İstanbul İl binasına polisler gönderildi. Ondan sonra ertesi gün Gürsel Tekin gelecek ya kayyum olarak. Bir o sözde oranın işte güvenliği sağlanacak şu bu falan. Halbuki o binanın giriş çıkışları engellendi bilmem ne, bir sürü bir sürü tantanalar yani. Bambaşka bir boyuta evrildi olay. Tedbiren tırnak içinde benzer bir uygulama pazar gecesinden acaba başlayabilir mi? Bilmiyorum. Mahkeme nasıl bir karar verecek ve bütün oraya doğru giderken bugün yeni bir operasyon daha işte. Çok ilginç şeyler oluyor. Bakın bu yine geride bıraktığımız hafta bir şey dikkatinizi çekti mi? Bu Can Holding'e yapılan operasyon var ya, bunun şirketlerine el koyulması ve en ön planda da bunun medya şirketlerinin Ciner'den devraldığı Habertürk, Show T V, Bloomberg H T. O operasyonu hatırlayın. Orada bir detay vardı. Bu operasyonu polis yapmadı. Kim yaptı? Jandarma yaptı. İlginç değil mi? Emniyet Teşkilatı'nda il emniyet müdürlerinden otuz yedi ta- tanesinin yerinin değiştirildiği ve bunların yirmi üç tanesinden de merkeze çekildiği, farklı illere gönderilmediği, merkeze çekildiği bir haftada bak bu, bu neyin işareti? Bunu biraz konuştuk. A K P ve M H P arasında bir çekişmenin, bir kavganın bir tezahürü olarak, çünkü emniyet bürokrasisindeki e, M H P kadrolarının, teşkilatlarının e, eskiden beri, uzun zamandan beri güçlü olduğu ve M H P'ye yönelik bir operasyon muydu diye bir bunu bir şey yaptık değil mi? Tartıştık. Yani böyle bir ortamda o operasyon polise değil de jandarmaya yaptırıldı. Onun benzeri bir şey daha olmuştu geçtiğimiz haftalarda. Yine böyle bu be-, aylarda da olabilir. Aylarda, hatta haftalarda değil. Şu an aklıma gelmedi ama bu, bu belediye operasyonlarından bir tanesinde hatırlarsanız yaz-, yazın yorumlara. Yine jandarmaya yaptırmışlardı ve o zaman da bu soru o gündeme gelmişti. Neden polis değil de jandarma böyle bir, e, operasyon yapıyor diye. Bakın bunlar garip şeyler. Yani M H P ve A K P ittifakının çatır diye ortadan ikiye bölündüğünün göstergeleri gibi geliyor bana.
Şimdi pazartesi günü herkes bunu bekliyor ve bu beklenirken Ankara'ya, il binasına üç bin tane gaz maskesinin stoklandığı C H P tarafından, bolca makarna, bolca bisküvit, püskevit diyecektim asla. Çünkü bisküvi deyince aklıma direkt o geliyor. Çikolatalar, püskevitler. Öyle kaldı aklımıza. Büyük bisküvi deyince hemen öyle geliyor. Bisküviyi anlarım. Hani orada protesto edecekler, uzun süre kalacaklar, işte teşkilatlardan kişiler, gençlik teşkilat, şu bu falan. Anlarım onu da. Hani makarna ne alaka dersin değil mi? Makarna, yani pişirmen lazım çünkü makarnayı. Yani şu olasılığı da değerlendirmişler demek ki. Eğer biz orada ablukaya alınırsak, binadan çıkamayacak hale gelirsek günlerce, en azından makarnayı da kaynatırız, yeriz. Hani aç kalmayalım mı hazırlığı. Yani bunun haberleri işte bu gıda stoklama haberleri falan e, Cuma günü bütün medyaya düştü yani. Gaz maskeleri falan. Bu ne biçim değil mi? Acayip bir şey değil mi ya? Türkiye'nin ana muhalefet partisi. Ondan sonra bir, anketlere göre birinci partisi çıkıyor. Seçim olsa kazanacağı belli olan bir parti. Ve ha-, yaptıkları hazırlığa bak. Saldırıya karşı, bir saldırı olasılığına karşı hazırlanıyorlar. Kimin saldırısı? Ya çok garip ya. Çok acayip bir ülkedeyiz. Acayip bir tablonun ben bir resmi, resmini göstereceğim. Hani var ya. Yani bana mutluluğun resmini çizebilir misin Abidin? Bana Türkiye'nin resmini çizebilir misin? Nin bir böyle küçücük bir karede bir e, ex paylaşımında. Şimdi bu geçen hafta oldu ya, e, polisler gitti, bir sürü rezillikler yaşandı falan, e, C H P'nin İstanbul İl binasında. Bunun üzerine tabii e, Özgür Özel şey yaptı. Dün e, Uğur Dündar'ın programına çıktı. Çok ağır konuştu, sert konuştu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yla ilgili. Ona, ona dedi ki işte onu, o ve onun tayfasını kastederek bunlar sahibinin adamı, bunlar adam değil falan diye. Ardından bugün arkadaşlar e, Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı bir tweet atıyor. İçişleri Bakanı atıyor bunu. Ha. Bakın normal bir, bakın ne diyor? Mevlana der ki, suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var elbet. Lakin bir lafa bakarım, laf mı diye, bir de söyleyene bakarım, adam mı diye demiş. Tırnağı kapatmış ve şöyle eklemiş. Baktım ki kifayetsiz muhterismiş. Şimdi altına yazılan yorumlara, aslında bu bence bir Türkiye tablosu. Şu tweet ve bunun <laughs> altındaki yorumlar. En çok etkileşim alan e, cevapta da şöyle diyor. Olaya bak ya. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı ergen gibi sosyal medyada özlü sözlerle cevap yetiştiriyor.
Yani hatta başka şeyler de var. Daha böyle ilginç cevaplar da var. Böyle ilham <laughs> verici, komik ya da eğlenceli. Mesela birisi şey paylaşmış yine bu şeyi, sözü. Bu sefer Ömer Hayyam, hani onu bile bilmiyorsun demiş. Ama tabii yani onun şeye de Mevlana'ya da atfedilen bir söz ama tabii Mesnevisinde falan da geçmeyen, geçmiyormuş yani Rubai'de falan böyle. Böyle bir şey. Ondan sonra mesela birisi de şöyle bir şey yazmış. Demiş ki o halde biz de alıntı yapalım. Herkes biliyor geminin su aldığını. Herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini. Ve herkes biliyor zarların hileli olduğunu. Böyle ilginç ilginç cevaplar gelmiş. İşte Özgür Özel'i savunanlar olmuş. Ondan sonra böyle değişik şeyler. Burada da birçok komik bir şey de birisi paylaşmış ama gerçek mi değil mi bilmiyorum açıkçası. İnşallah değildir. Burada bir şiir, sert erkeğim diye. İnşallah bunu İçişleri Bakanı yazmamıştır <laughs> diye <laughs> ümit ediyorum. Bakayım dedim böyle bir acaba öyle bir şey var mı falan. Doğrulatamadım. Yani uydurma da olabilir ha, onu da söyleyeyim yani. Ama çok komik, e, saçma sapan bir şiir. Dediğim gibi inşallah o yazmamıştır. Burada bakın şöyle e, büyüteyim, okumak isteyen okuyabilir de dondurarak. Şimdi ondan sonra mesela bak birisi demiş ki e, sokaklar on üç on sekiz yaş arası tetikçi kaynıyor. Ya bu acayip bir şey ya. Yani hakikaten bu nedir ya? on üç on sekiz yaş arası tetikçi motor motorlara biniyorlar, ateş ediyorlar millete falan böyle motosikletle kaçıyorlar. Çok acayip bir şey ya. Boş verin siz lafı söyleyeni falan. Her gün iş insanları tehdit ediliyor, sermaye arkasına bakmadan ülkeden kaçıyor. Polisleriniz neyse böyle yazmış da bayağı da yazmış yani. Şimdi abi bu nedir ya? Ülkenin geldiği hale bakar mısın? Aslında bu bir özettir yani. Bir hakikaten ergen gibi. Böyle bir devlet adamlığı mı olur? Ondan sonra falan filan işte böyle. Şimdi arkadaşlar bakın bu aktaracağım haber çok acayip bir şey. Ee, İsrail'den Güney Kıbrıs'a Barak M X yani M X sevkiyatı tansiyonu artırıyor. Bu e, haberin başlığı. Şimdi İsrail, bu Barak M X'te neymiş biliyor musunuz? İsrail'in demir kubbesi var ya, demir kubbe. Onun mobil versiyonuymuş. Küçük, yani taşınabilir versiyonu. Bunu götürüyor şeye, Kıbrıs'ın güneyine. Niye götürüyor acaba? Acaba neden? Bununla ilgili tabii haber başlıklarına falan baktığımız zaman Güney Kıbrıs ve İsrail ateşle oynuyor diye e, makaleler var. E, Stratejik Düşünce Enstitüsü'nde bununla ilgili bir makale bugün çıktı.
Şimdi bakın, bu, bu neymiş falan diye bakarken bir haber gözüme takıldı ve bunun da tarihi on altı Haziran ve aradan zaman geçmiş. on altı Haziran iki bin yirmi beş. Sivil savunmadan sığınak açıklaması. Bunu görünce hemen aklıma tabii bizde hani e, Çevre Şehircilik Bakanlığı sığınak yapacağız karar aldı ya, TOKİ yapacakmış falan bunları. O geldi. iki yüz altmış sekiz sığınak hazır, Mağusa'da tatbikat yapılacak diye bir haber. Ondan sonra hatta e, şöyle bir şey almışlar, karar almışlar, açıklama ve bilgi ve karar açıklıyorlar. Diyor ki yapılan açıklamada K K T C'nin genelinde onu genel, iki yüz elli sekizi özel olmak üzere toplam iki yüz altmış sekiz sığınak bulunduğu ve bu alanların yaklaşık iki yüz bin kişiyi barındırabilecek kapasiteye sahip olduğu bildirildi. Sivil savunma ayrıca büyük kapasiteli oteller, geniş bodrum hacimli binalar ve kamuya açık alanların da sığınak planlamasına dahil edileceğini duyurdu. Bakın böyle bir karar almışlar ve şu cümle önemli. O hal ilan edilmesi durumunda, yani olağanüstü hal ilan edilirse bu alanların da halkın kullanımına açılacağı belirtildi. Yani bir olağanüstü hal her an ilan edilebilir. Bunun altyapısı hazırlanmış. Ee, teknik mi diyeyim, işte hukuki mi neyse, oteller, moteller hepsini birden o sığınağa çevireceğiz. Ve ardından da bu on altı Haziran şeyi ya, dedim acaba bu e, Mağusa'da e, bu tatbikattan bahsediyor. Böyle bir haber şu. O da ne zaman? yirmi yedi Haziran. Yani o haberin düşmesinden on bir gün sonra Mağusa'da sirenler çaldı. Hava saldırısı tatbikatı gerçeği aratmadı. Evet, bir hava savunması tatbikatı yapmışlar. Hava saldırısı tatbikatı ve o tatbikat da sirenler çalmış. Siren ve sığınak tatbikatı. Bak burada söylüyor zaten. Vatandaşların da katılımıyla siren ve tat, e, sığınak tatbikatı yapıldı. Ne zaman olmuş bu da? Haziran'ın sonunda. Yani aradan bir buçuk ay geçmiş. Bir şeylere hazırlanıyorlar. Bir hazırlıklar, bir şeyler, bir şeyler. Ondan sonra en son gelen haberde İsrail hava savunma füzelerini Rum kesimine gönderdi. Bu, bunu bir bilgi olarak aktarıyorum. Bunun derinlemesine bir bilgim yok ama şeyin şeyi bu. Kıbrıs'ta özellikle bizi izleyen izleyicilerimizin bununla ilgili bilgisi varsa illaki orada bir şeyler konuşuluyordur yani. Kulaktan kulağa bilgiler geçiyordur. Bilmiyorum, biz paylaşabilir bizimle yorumlarda.
Şimdi haberi kısa geçeceğim. Kamçatka'da yedi nokta dört. Ula burada olsa var ya, düşünmek istemiyorum ya, İstanbul'da falan olsa. Ondan bir önceki deprem sekiz nokta yedi miydi neydi? Düşünebiliyor musun? Rih devasaydı ya. Bir, bir kişinin burnu da kanamadı. Normal olan budur. Richter ölçeğinde her bir derece arttıkça şiddeti on kat artıyor. on kat. Mesela beş şiddetinde deprem mi oldu? altı olunca onun on katı. yedi olunca o da altının on katı. sekiz olunca o da şey yedinin de on, on katı. Ya düşünebiliyor musun? Burada yedi nokta Maraş, Kahramanmaraş depremlerinde yedi nokta yedi falan, yedi nokta sekizlerde bu geçen olan onun on katıydı ya, sekiz nokta yedi oldu ya yani. Ne, iki ay falan oluyor işte, neyse. Ya düşünebiliyor musunuz ya onun Türkiye'de olduğunu? Düşünmek de istemiyorum ben ya. Konuşmuştuk onlara o zaman. En son işte bunun böyle oradan böyle büyük yine yedi nokta dörtte büyük bir şey. Tsunami uyarısı var. Şimdi gelelim. Bu protesto abi bir dip dalga yayılıyor dünyada. Bir dip dalga. Bakın Nepal'de neler oldu. İzledik, konuştuk. Burada görüntülere baktık. Endonezya'da, öncesinde Sri Lanka'da, her yerde. Fransa'da en son örneği ve bitmedi. on sekiz Eylül'de tekrar edecek. Ve dünya medyasında ge-, telaffuz edilmiyor on sekiz Eylül'de bir daha olacak. Suskun, penguen moduna geçti dünyanın büyük medyası şu an. Penguen moduna geçti Fransa'daki olaylarla ilgili. Bugün bir tane Fransızla karşılaştım. Dedim destekliyor musun dedim. Dedi ki Fransızsan destekleyeceksin tabii yani. <laughs> Öyle bir laf etti. Neyse şimdi bakın. Size İngiltere'dekini göstereyim. İngiltere'de bugün ne oldu? Bunun olacağını birkaç iki hafta önce ben söylemiştim ya size. Büyük dev bir protesto, İngiltere tarihinin en büyük protestosunun olacağı ile ilgili haber yapmıştık. İşte bu o. O bahsettiğim. Bakın mesela burada e, Tommy Robinson diye bir, bir adam var, tamam mı? Tommy Robinson. Bu adam gazeteci, aktivist ve bir fenomen İngiltere'de ve aşırı sağcı, ırkçı bir e, İslam düşmanı falan böyle bir fenomen. Aynı Amerika'da suikaste öldürülen, bak bugün çekilen görüntüler bunlar. Charlie Kirk var ya, onun İngiliz versiyonu bu.
Ve bu e, şeyi, bu toplantıyı kim organize etti biliyor musunuz? Tommy organize etti. Yani bakın bu e, fenomen denilen sosyal medya kişilikleri, bu etkin e, insanlar, bu, bu adamlar mitingler düzenliyor, şu bu falan. Gücü, bak bunlar politikaları geçti ya, politikacıları. Yani eminim yani bir yani herhangi bir ülkede bir başbakan, bir cumhurbaşkanı veya bir parti miting düzenlese bu kadar adam toplayamaz ya. Ya bunu toplayamaz ya. Yani bu cadde şeyde toplanmaya başladılar. Waterloo Station'ın önünde bu, e, Londra'da. Oradan o tren istasyonu oradan bu cadde ta şeye kadar, Trafalgar Meydanı'na kadar giden bir cadde. Hatta Downing Street var ya, ten Downing Street meşhur İngiliz başbakanlarının e, konutunun bulunduğu. O Downing Street de bu caddenin üzerinde. Ondan sonra Keir Starmer falan da <laughs> bunların gürültülerini falan dinledi yani. Kapısının dibinde oldu bu olaylar. Baksana abi şuraya. Devasa bak gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor yani. Bunu şey yaptı ve bu Tommy Robinson'ı hatta Elon Musk da destek verdi. O yayını bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Hani e, İskoç ya İskoçya'da şimdi İskoçya bakın İngiltere, İrlanda, İskoçya bir de Galler. Bu dördü Birleşik Krallık, United Kingdom denilen olay Birleşik Krallık. Bu dördü yani. Ya biz Türk Türkçe'de İngiltere komple hepsine İngiltere diyoruz. Halbuki değil yani. Birleşik Krallık bunlar yani, tamam mı? İskoçya'da yani bize bakış açımızda İngiltere'de bu iki tane kız vardı hatırlıyor musunuz? Bunlar böyle dur bakayım ben burada şeyin notlarımda onu şey yaptım ha bu işte bak e, baltasını çıkarıyordu bir etkileşimi almıştı. Bu Arap e, birileri bunları taciz ediyor. Ondan sonra bir de kameraya da almış. Ondan sonra bu kız da böyle elinde ne işi varsa bıçak ve baltanın o esnada bak şu kare, bak şu kare, bak şu kare acayip oldu yani. Bak bir daha nerede o? Şöyle donduracağım, tam kareyi donduracağım da. Şöyle bakın şöyle geliyor. Bir sürü caps'leri bilmem neleri yapıldı. Bak şimdi gelecek. Onun üzerine ya ve bu o infiali yaratan da bak şu kare. Ee, bu tacizciler hatta onlar diyor ki yaklaşma yaklaşma falan bana bilmem ne şey yapıyor. Ve bu olayın üzerine ne olmuştu? İngiliz polisi gitti bu küçük kızı gözaltına aldı. İnfial oldu. Ve o zaman işte o bu protestonun e, bugün düzenlenen protestonun duyuruları falan e, yapılmıştı. Bu Tommy Robinson'da işte en büyük İngiliz tarihinin en büyük şeyini yapacağız falan filan. Ve Elon Musk da bunu paylaşmıştı. Bu olaylar da onun böyle bir katalizörü oldu.
Muazzam bir dünyada göçmen karşıtlığı. Şu an bugünkü şey de aşırı sağın toplantısı abi. Düşün ya. Yani sadece bu aşırı sağcılar, göçmen karşıtları nasıl bir akım ya? Yani Türkiye'de de mesela bak Zafer Partisi'nin bu kadar sürede geldiği, aldığı ivmeye baksana, geldiği noktaya. <laughs> Aynı trend dünyada var. Zamanın ruhu, işte Zeitgeist denilen olay işliyor. E, İngiltere'de bu görünen budur. Bakın, bakın. Yani ben size yine göstereyim oradaki şeyleri. Yani milyonlarca insanın olduğu, tabii e, yine konvansiyonel medyada işte El Cezire'den işte verilen rakamlar yüz binler düzeyinde falan şey yapılıyor ama bakın o gösterilerde e, daha yakın şeyle göstereyim. Böyle polisle arbedeler falan da yaşandı. Ondan sonra e, böyle burada bu oynası, oynaya dursun. Yani ama bu kadar büyük bir şeyde ve bu arbedeler falan da olurken sadece e, dokuz kişi, yani en son haberlere göre dokuz kişi gözaltına alınmış. E şimdi abi dokuz kişi alındı da bundan dört gün önce e, Filistin protestoları da, Filistin'deki katliamı, Gazze'deki İsrail katliamını, soykırımını protesto edenler de çıktı. Yine Londra'da e, bunun protestoları yapıldı. Orada dokuz yüz kişiyi gözaltına aldılar ya. dokuz yüz kişi. E bunlar bu kadar az kişiyi sen gözaltına alıyorsun. Ama yani İngiltere'de şeyin de demek ki burada hükümetin de tavrı farklı yani. Bu bunlara fazla bulaşmayalım demiş yani. Böyle şey yapmış. Bu acayip bir akım ilerliyor. Elon Musk şu bu oradan destek veriyor. Ondan sonra bu Charlie Kirk'ün suikast olayı Amerika'da hala e, şey yapılıyor konserlerde falan böyle onun anmasına böyle işte hepimiz Charlie Kirk'üz bilmem ne devam ediyor yani. Çok etki yaratan bir olay. Bir, bir, bir şey oldu böyle acayip bir şey oldu. Hatta daha da Güney Kore'ye yayıldı ya. Ne alaka? Bakın şu olay Güney Kore'de. Hepimiz Charlie Kirk sloganları atarak kalabalık e, bir grup göstereceğim videosunu, oynatacağım. E, bakın burası Güney Kore. Ne alaka değil mi yani Charlie Kirk, hepimiz Charlie Kirk'üz falan diyerek inanılmaz bir şekilde bu sağ aşırılıkçıların, ondan sonra dinci milliyetçilerin e, Hristiyan dünyada ve her yerde bir şey yapıyorlar. Yani bu rahatsız edici bir durum. Ve bu ayaklanma dalgası dedik ya, işte her yerde bir dalga böyle gidiyor. Buna karşı hükümetler Bunların kendilerine yönelmesinin yerine tam tersine bunlar birbirlerine halk e, ayrılsın ve birbirlerine karşı bir şeye e, girişsin destekliyorlar gibi geliyor bana. Bir kurtuluş gibi görüyorlar sanki. Ve bakın İngiltere'de de bak bunlara ses çıkarmadı yani bugün. Yani durum böyle, tablo böyle. Bugün aktaracağım haberler hafta sonu da e, <laughs> çok uzun yorumlarla vaktinizi almak istemiyorum. Haberleri aktardım. Kısa yorumlarla e, çerçeveyi çizdik ve neyi bekleyeceğiz? <laughs> Pazar yakın yani çok uzak değil. yirmi dört saatten bile az kaldı sayılır. Ee, yarın pazar gecesini acaba bir şey olacak mı diye. Pazar gecesi olmazsa o zaman pazartesi sabahını bekleyeceğiz. Bir kara pazartesiye uyanacak mıyız, uyanmayacak mıyız diye. Saçma sapan bir şeyin içine düştük, ortasına. Tam bir saçmalığın. Ne yapalım? Öyle olsun yani. Yapacak bir şey yok. Evet, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar, hoşça kalın.